Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? İlk önce videoyu beğenin. Bir kısa bir molalar gelecek aralarda. Bu arada arkadaşlar bütün hepsini söyleyeyim. Hepsi el yapımı, el yapımı olmayan yok. O zaman videomuza geçelim. Ah, arkadaşlar sonunda gel. Koparda. Video çekebilir miyim? Video çekebilir miyim? Evet. Arkadaşlar bayağı fazla, bayağı fazla var. Acaba kaç tane alsam?
Bence hepsini alın.
Düşüneyim ya, vallahi çok para eder.
Çünkü hepsinde indirim var.
Kaç para?
on bin.
Oo, tamam iyi. Hepsini almasam mı ki ya?
Bence alın.
Hepsini alamam. Çünkü yanımda şu anda elli bin liram var. Bayağı fazla tutar o yüzden. Dört tane alabiliyorum. Dört tane. Arkadaşlar bayağı güzel. En sevdiğim bu içinden. Çünkü cep telefonu ve bu yanında. Bunlar falan var. Dört tane oyun. Neyse hepsini mi alsam ki acaba? Hepsini alayım ya. Zaten param fazla. Kredi kartımı öderim herhalde değil mi ya? Arkadaşlar öder miyim kredi kartımı? Tamam geçebilir misiniz?
Geçebilirim.
Ne yapıyorsunuz?
Oturuyorum. Göstererek oturacağım.
Bu arada bu şey değil. Coca-Cola'lılar çok güzel. En sevdiğim cırt cırtlı hem de.
Şunu da göstereyim. Ve kredi kartınızı ödeyin lütfen. Yani bunlara kredi kartı denilmiyor da anahtar.
Evet. Kaç para?
Anahtar kartı deniliyor. Kaç para mı? Ee, bir yüz on bin.
yüz on bin.
Yani hepsini alıyorsunuz da.
doksan bin lira tutar mıydı? Ama bende doksan bin var.
Kredi kartınızda.
Onda işte doksan bin var.
Normal paranızda.
Bunda herhalde tahminim on beş yirmi bin var.
on bin var.
Tamam hadi size ziyade olsun. yüz on bin olsun.
Param bitti. Al.
yüz bin olsun.
Al cebimden bütün paramı. Param bitti.